Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizle bir konu konuşacağım. Benden sürekli böyle gold istiyorlar. Gold falan, gold verir misin abi, 100 gold verir misin? Arkadaşlar, benden gold istemeyin. Yani ben sadece kendime gold çektim. Yani benim param var diye bir şey yok. Arada bir de çekiliş yapıyoruz. Sadece bu kadar. Çekilişe katılın, çıkarsa alırsınız. Yani bu kadar. Gold dilenmeyin lütfen arkadaşlar. Sonra dilenmeyin deyince de bana dilenci dedin falan filan diye kalbiniz kırılıyor. Sonra bana filan küsüyorsunuz. Ben seni böyle bilmezdim falan diyorsunuz. Hani ben zengin değilim arkadaşlar, tamam mı? Benden para filan istemeyin lütfen. Zaten bol bol çekilişler yapıyoruz. Daha ne yapalım? Neyse, şimdilik videoya geçelim.